Her gün bir tane temiz analizle bir ayın sonunda başka bir yerdesin. Scalping'de gelişimin sırrı belli. Her gün çok fazla işlem yaparak bir yere varılmaz. Her gün işlem açmak zorunda değilsiniz. Boş zamanlarınızda grafiğe bakın, Fibonacci çizin ve tahmin gücünüzü arttırmak için hedeflerinize alarmlar kurun. Günde bir tane analiz neden önemli? Beyin fiyat davranışlarını ezberler, mumlar, hacimler, sinyaller artık size karmaşık gelmez. Giriş çıkış refleksleriniz hızlanır. Bir ayın sonunda ise aynı setup'ı tekrar gördüğünde bu çalışır ya da çalışmazı kendin söyleyebilir hale gelirsin. İşlem kaliten artar, daha az kayıplarla daha büyük kazançları daha rahat elde edersin. Ve en önemlisi özgüvenin artar. Grafiğe bakınca ne olduğunu sezersin. İşte profesyonel scalper'ların gerçek sırrı budur. Mikro analiz alışkanlıkları. Her gün bir tane analiz yapmak sizi çok çok ileriye taşıyacaktır. elli bin dolar nasıl kazanılıyor? Gelin izlemeye devam edelim.